Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu küresel aynalarda görüntü olacak. Ben sizin için bir şema hazırladım. Size de önerim böyle bir şema hazırlamanız. Ben size olayın mantığını da anlatacağım. Teker teker söyleyeceğim. Öyle aklınıza kodlarsanız sevgili arkadaşlar çok rahat edersiniz. Öncelikle çukur aynadan bahsedelim. Tümsek ayna çok kolay olacak bizim için. Arkadaşlar çukur ayna için bir kere üç tane özel bölge alanın var. Sonra üç tane de özel noktan olacak. Onları da söyleyeceğim. Alanların neler? Bakın en önemli noktalarım benim nedir? Merkez, odak. Şimdi merkeze gelene kadar, sonsuzluktan merkeze kadar bir alanın var. Merkezle odak aranda var. Odakla ayna arasında var. altı tane bölge yaptım. altı tanesinin üçü bu. üçü de arkadaşlar odakta da olabilir, merkezde de olabilir, sonsuzda da. Şimdi gelin biz en uzaktan başlayarak bir bakalım. Eğer senin cismin sonsuzdaydı sevgili arkadaşlar, odakta görüntün oluşur, nokta şeklinde olur ve gerçek olur. Bir kere aynanın önünde olan bütün görüntülerin gerçektir sevgili arkadaşlar. Bunu aklında unutma. Arkada yer alırsa düzlem aynada da biliyorsun zahiri olur, sanal olur aynanın arkasında olunca. Güzel. Sonsuzda, odakta, noktada gerçek dedim. Şimdi çok büyük bir alan. Sonsuzla merkeze gelene kadar. Arkadaşlar bunu ışında da anlatmıştım. Işın videolarımda. Optik üçte anlatıyorum sanırım. Orada çok güzel anlayacaksın. Sonsuzla odak arasında ise senin cismin. Cisimleri hep kırmızıyla yazdım. Yeşillerde görüntüler arkadaşlar. Böyle ise senin cismin odakla merkez arasında yer alır. Bütün arkadaşlar o kadar büyük bir alanda düşünebiliyorsun. Merkeze gelene kadar bütün görüntülerin odakla merkez arasında yer alır. Terstir. Her zaman ters yer alır. Şöyle ise görüntün şu asal eksenin simetriğinde yer alır. Küçüktür her zaman ve yine de dedik gerçektir arkadaşlar. Şimdi bak geldikçe cismin büyüyor. Noktaydı. Şimdi görüntün biraz daha küçük oldu. Tam merkeze geldiğimde sevgili arkadaşlar, merkezde benim cismim yine merkezde yer alır. Aynı boyda yer alır. Tersinde yer alır ve gerçektir sevgili arkadaşlar. Merkeze gelene kadar cismin boyundan daha küçük görüntüler elde ettin. Şu odakla merkez arasında yer alan bütün görüntülerin küçüktür. Gittikçe büyür. Bak gittikçe büyür, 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 büyür. Hop cismin boyuna ulaşır. Hop şöyle de çizebilirsin. Hatta görüntülerde öyle şekiller görüyorsun değil mi? Bak hep böyle görüntülerle karşılaşacaksın. Merkeze geldim. Şimdi merkezden odakla arasına geldiğimde sevgili arkadaşlar, bunların tam tersini düşün. Artık cismin buraya geliyorsa, burada yer alıyorsa, merkezle odak arasında yer alıyorsa arkadaşlar, görüntün de bu sefer merkez dışında yer alacak. Bak cismin merkezle odak arasında, merkezin dışında yer alır. Yine terstir, daha büyüktür ve gerçektir arkadaşlar.
Tam odağa geldiğimde sevgili arkadaşlar yine son e, tersini düşün. Sonsuzdayken odakta noktaydı ya. Odaktaysa da sevgili arkadaşlar senin cismin, görüntün sonsuzda yer alır. Ve çok özel diğer bir görüntün, senin kendi görüntünü görebilmen için te- tek şartın arkadaşlar. Bazı makyaj aynaları da öyle tasarlanıyor. Odakla ayna arasındaysan, hocam odakla ayna arasına nasıl yaklaşalım? Arkadaşlar şu kavisi çok geniş tutarsan odak aynaya bayağı yaklaş, uzaklaşmış olur değil mi? Sen de böylelikle biraz daha uzakta, uzaktayken bile odakla ayna arasında yer alabilirsin. Bu durumda da sevgili arkadaşlar görüntünü görmeye başlarsın artık. Bunları göremiyorsun. Bak gerçekleri ne zaman görüyorsun? Perde tutarsan. Görüntü oraya yansıtılmış oluyor bir nevi. Burada ise odakla ayna arasında sen kendini görebiliyorsun. Neden? Çünkü sanal. Gerçek düzlem aynalarda da, evimizde olan aynalarda da öyle değil mi? Kendimizi görebiliyoruz. Çünkü sanal. Diğer adıyla zahiri olduğu için. Ve sevgili arkadaşlar çukurda daha büyük görüyorsun, düz görüyorsun ve aynanın arkasında olduğu için zaten görüyorsun. Arkada yer alır. Arkalarda bir yerde yer alır. İşte altı tane ana başlıklarımız bu. Ben üçe bölge, üç bölgeye ayırıyorum. Merkeze kadar. Merkezle odak arası, hop odakla ayna arası. üç tane de özel noktam. Sonsuz, merkez, odak. Böyle çok kolay kullanabiliyor. Tümsekte de işimiz çok kolay arkadaşlar. Yine cismim sonsuzdaysa görüntüm odakta nokta ve sanal olarak yer alıyor. Bakın kırmızıyla çizmişim arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir noktada, yani aynanın dışında yer alan herhangi bir noktada sevgili arkadaşlar, yani ee, sonsuzla ayna arasında benim görüntüm arkadaşlar hop odakla ayna arasında yer alıyor. Yine düz yer alıyor arkadaşlar. Daha küçük yer alıyor ve sanal oluyor. Görebiliyorsun artık bunları. Burada da bak temsilen şunu çizmişim sevgili arkadaşım. O da şu. Senin cismin, şununla göstereyim. Cismin boyu buysa arkadaşlar, hani sonsuzda noktaydı ya. Şimdi yaklaştıkça bak biraz belirmeye başlar. Yaklaş, biraz daha belirir. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Bak temsilen çizmişim. Tam aynanın dibine geldiğinde artık bunu teorik olarak söyleyebiliriz. Cisimle aynı boydadır diyebilirsin sevgili arkadaşım. Tümsekte çok daha kolay e, e, kodlayabilirsin. Evet, bu kısa videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir anlatım olmuştur. Sağlıcakla kalın.